Dünyanın en değişik, en ilginç ve belki de en iyi oyun kontrolcüsünü inceliyoruz. MANBA One isimli bu oyun kontrolcüsü sadece P C oyunları için değil, aynı zamanda Nintendo Switch, iOS ve Android kullanıcıları için de harika bir seçenek olabilir. Ergonomik tasarımı sayesinde ele oturuşu harika ve uzun oyun maratonlarında bile yormuyor. Bu gamepad'in en dikkat çekici özelliklerinden biri üzerindeki iki inçlik akıllı ekranı. Bu ekran sayesinde oyun kontrolcüsünün ayarlarını doğrudan buradan yapabiliyorsunuz. dört adet yeniden atanabilir ek düğme ve iki adet değiştirilebilir joystick ile oyun tarzınıza uygun kontrol şemaları oluşturabilirsiniz. Manba One'ın içinde Hall Effect joystick ve tetikler bulunuyor. Bu sensörler sayesinde daha hassas ve dayanıklı bir kontrol imkanı sunuyor. Manba One ayrıca gelişmiş titreşim motoruna da sahip. Oyunlardaki aksiyonu daha gerçekçi bir şekilde hissetmenizi sağlıyor. Gamepad'in pil ömrü de oldukça başarılı. Dahili bataryası sayesinde uzun süre oyun oynayabilirsiniz. Yani oyun keyfiniz kesinlikle yarıda kalmayacak. Evet, bu gamepad hakkında sizler neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlar bölümünde belirtmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.